Herkese selam arkadaşlar. Ben Mert. Bugün annemle Augsburg'da, yani Almanya'da üç tane pizzacıya götüreceğim onu. Üçünü de ben test ettim. Üçü de güzel. Annem aslında bir tanesini test etti. L'Osteria. Los Tarios, Los Toros, Los, Lo Pizza.
Evet.
Neyse artık <laughs> önemli değil. Ee, oraya gideceğiz en sonunda. Üç pizzacı aslında ikisi uygun pizzacı. Üçüncüsü biraz lüks pizzacı olacak. Bakalım, annem de benim ameliyatımdan sonra geldi. Arkadaşlara bir selam verelim anne. <laughs> İsmin, soy ismin?
Selam. Herkese selam. Ivana Otrokol.
<laughs> Evet arkadaşlar, söylediğim gibi ben Romanyalıyım. Yani anne tarafı Romanya, baba tarafı Türk. O yüzden Almanya bu şekilde kolay gelebilmiştik. Onun sayesinde yani. Hayatımızdaki en büyük şansımız sanırım annemizin Romanyalı olması.
<laughs> Aynen.
Bakalım, heyecanlı mısın anne pizzalar için?
Yani biraz heyecanlıyım evet ama bir tanesini biliyorum.
Yani bir tanesi L'Osteria'yı biliyor.
Evet.
Bakalım. üç pizzacıda neler yiyeceğiz ve ne kadar tutacak onları da söylerim size. Çok önemli değil ama lezzetleri benim için önemli. Hepsi çok güzel. Bakalım ne olacak, hepimiz göreceğiz. O zaman pizzacıda görüşürüz. Adam İlk önce İtalyan zeytinyağımızı dökelim. Zeytinyağı arkadaşlar acı. Acı.
Evet. Aydın tarafından.
Evet, ben ilk margarita ile başlamak istiyorum anne.
Bir parçacık da margarita ben de alayım. Sadece ufak.
Aa.
Hadi Tuana. Ne yapıyorsun orada? Tamam.
Evet anne. Hiç kameraya bakmadım bu arada.
Baktım baktım.
Hmm. Bu arada burada yapan kişiler İtalyan.
Çok güzel.
Aha. Evet. Yani herkese İtalyanca selam veriyorlar. Ve gerçekten mükemmel yapıyorlar. İtalyanca hoş geldin diyorlar. İtalyanca ne istersin diye soruyorlar. Ve buranın müşterileri genelde genelde hep İtalyan.
Sen de Tuana orada mı?
Genelde hep İtalyanca konuşuyor insanlar.
Yalnız margarita, önce yediklerimiz margarita ise bu ne?
Margarita güzel.
Bu margarita ise ondan nasıl anne tadı?
Çok güzel.
Fiyatlar bu arada o margarita içeride fiyatı yazmıyor ama sanırım dört euro.
Bir dilim mi?
Bilelim. Bu üç euro. Bu dört euro. Bu da dört buçuk euro.
Bu ne ya? Bunlara bir açıklama yapabilir Hmm.
Bu zeytin. Çeri domates. Şunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
Köyümüzün zeytinleri var orada.
Bu muhtemelen o sevmediğim şey neydi?
Mantar.
Fesleğen.
Ee, pe ne o geçen yediğimizde değil mi o?
Pesto sos.
Pe, pe, evet, evet.
Pesto soslu. Pesto soslu, zeytinli ve domatesli. Domatesli salça soslu. Üstünde kekik var zaten.
Onu anneannem yapmış galiba. Anneannem kalsın.
Bu da sardalyalı.
Abi laf mıymış? Sardalya ne ya?
Balık.
Sardalya kerevizli.
Yok.
Balıklı.
Evet.
Ona benzettim.
Margarita mi?
Neden?
Hı. Üstüne dökmüşsün zaten.
<laughs>
Pizza da seni beğenmemiş belli ki. <laughs>
Tuana.
Evet.
Yok.
Abi çok konuştuk. Hiç yemiyoruz.
Tamam hadi yiyin bakayım bir.
Yani bu sardalyalıdan deneyeceğim. Denemek ister misin sardalyalı?
Bu sardalyalı mı?
Evet. Denemek ister misin sardalyalı?
Tamam. O güzeldi. Marketten olanın güzeldi.
Margarita. Margarita'ya kaç veriyorsun genel olarak?
Ben beğendim.
sekiz.
on ile sıfır arasında.
sekiz.
Dokuz.
dokuz. Sen?
sekiz, sekiz.
Ortalama kaç oluyor?
Sen?
Ben beş veririm.
Abi ben Margarita'ya net dokuz veriyorum. Bir tanesi de şeyden kaynaklı bana köşe geldi tam. Peynirin tadını alamadım. O yüzden
Ortalaması kaç oluyor? Yani
on üzerinden
on üzerinden işte. Ortalaması beş.
ortalaması.
dokuz dedi.
sekiz.
Dokuz dedim ben.
sekiz. sekiz buçuk falan.
Ben sekiz dedim ya da sekiz buçuk dedim.
Ben beş dedim. Ben ortalamayı çok yüksek tuttum.
İşte bak Allah'a yok.
Hı.
Sen o zaman sardalyalını da sevmiyorsun.
Sardalya.
Çünkü balık var.
Denemem onu bile. Denemem.
Ama güzel.
Garip bir tadı var.
Hı, ama güzel. Değil mi?
Yani bence de iyi ama
Sen de sardalyalı bak. Çok güzel.
Ben yediğim şey çok hoşuma değil ben ya. Ben bile yemişim.
kereviz var, bir de sardalya var.
Ne var dedim? Mantar mı?
Kereviz.
Kereviz. Kereviz.
Bu kereviz mi? Neydi bu?
Kereviz oğlum o.
Değil mi?
Bak, bakacağım bir dakika.
Kereviz ve sardalya.
Bak salsadan denemek isterim.
Oğlum o kereviz değil.
Neydi bu?
Başka bir şey.
Bu
Nasıl?
sardalyalara ne diyorsun?
Zeytini güzeldir ama.
Ha?
Balıklı.
Zeytini güzeldir.
Bakacağım bana.
Çok güzel.
Balıklı olanı şey
Söyle sana. Farklı bir tat. Denemedim.
farklı bir tat ama puanı sekiz veririm.
Evet, daha önce denemedik.
dokuz değil.
Peki bence yine yüksek.
Yani anne ayıp olmasın diye yaptı anne.
Ha, niye böyle?
Yani sekiz.
Sen daha düşük verirsin
Beğenmediysen sekiz çok.
Hayır, çok beğenmedim değil. Çok beğenmedim değil. Çok az bir şey var. İki puan kırdım yani.
Zeytinyağı.
Ha?
Zeytin.
Ben normalde fesleğen sosu çok sevmiyorum biliyorsun ama bu
Neyini?
Bence bunu denesem. Ben zeytini beğenirim.
mükemmel.
Sonra sen de dene onu. Güzel.
Zeytinyağı on puan veriyorum.
Evet. Değil mi?
Başarılı olan zeytinliymiş arasında. En garip görünen oydu ama en başarılı olan da oydu bence.
En başarılı o. Aynen. Bunu bakacağım ama şu köşeyi mi alsam ben? Köşeyi alayım.
Al istediğini. Berkant yiyecek mi?
Yok abi.
Sonra ben yiyorum. Hani ben böyle ikisini de alacağım.
Afiyet olsun.
İyi hepsini.
Benim zaten işlem konusunda bir sıkıntım olmadığını bu masadaki herkes biliyordur.
<laughs>
Neyi?
Yemek konusunda bir sıkıntım olmadığını.
Abim bugün üçünü de yer bu arada pizzanın.
Maşallah. Afiyet olsun.
Ben nerede kişi göstereceğim.
Fiş yok, fiş vermediler.
İş vermedi, dolandırıcılık yaptı.
Evet. Bunu verdiler. Bunlar benim arabada da var. Bu burada yediğim pizzalar. Yani burada dokuz tane pizza yersen onuncu pizzası bedava.
Evet.
Bana on sekiz diyor ve bence
Başarılı. O şişe düşecek yalnız sallanmaya başladı.
güzel.
İçecekler hariç on sekiz euro.
Şey yapacağız. Evet. Önemli olan şu. Diğer tarafta ne kadar bakalım. Ve doyuruculuğu ne kadar. Muhtemelen açıktır diye düşünüyorum.
Şampiyon.
Saat daha iki gidelim oraya seyredelim. Hadi buradan bir sonraki durakta görüşürüz.
Evet. Geç kalmadan.
Burayı Zwei Champignon machen oder ein Schinken?
Ee, zwei Champignon. Oder machen Sie drei.
<laughs>
Ja, genau.
Alle zusammen auf einen Teller?
Ja, alles zusammen, ja, genau. Okay. Üçü de mantarlı, üçü de yedi buçuk euro. Anne, şöyle kısa bir tat nasıl olduğunu bir bak.
Kalsın arkadaki.
Berkant peki
Berkant sen de bir tane al bak.
mantar?
Yok abi sağ ol, beni bozar, çok fazla yedim.
Onun tadı çok güzel.
Tat ama.
Yok ya vallahi.
Gerçekten tadı çok güzel.
Tatmalık yani.
Gelmez ya.
Ben de yemeyeceğim. Yok ben kötü olacağını değil. Ee, çok yedim ya orada şimdi.
Tadı çok güzel. Bir tane al.
Teşekkür ederim ama sağ ol. Vallahi Vallahi gerçekten yemem.
Bir parçasını al ya.
Çok fazla şiştim.
yedi buçuk euro, üç tane. Bence mükemmel. Anne ne diyorsun?
Güzel. Ama
Doğru söyle. Doğru söyle. Dürüst ol.
yani diğer diğeri kadar beğenmedim.
Bir şey diyeceğim. Pizza yani. <laughs>
Tamam. Kaç veriyorsun?
Onun üzerinden.
Gene yedi falan.
Hani var ya, sana yemin ederim emekçinin hakkını yemiyor bak, gördün mü?
Yüksek veriyorlar.
Hiçbir tane emekçinin hakkını yemiyor.
Ama yani
Ama yedi buçuk euro. üç dilim.
Tabii canım, orası o var.
bir tat, bir bak sen de anlarsın.
Şehrin merkezinde ve genelde burada hep sıra oluyordu. Olmamasının sebebi artık güzel olmaması mı bilmiyorum. <laughs>
Güzel değil.
Yok güzel. Ben gayet beğendim. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki mekanda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, L'Osteria'ya geldik. L'Osteria biraz bizim için lüks. Bence buradaki çoğu insan için lüks. Takım elbiseyle gelen insanları gördük. Ve buranın pizzası
Elit bir yer.
Bayağı.
bence bayağı iyi. Sadece biz iyi seçimler yapamadık bence bir iki tane.
Ben sadece bir tanesini seviyorum buranın.
Rucola mı?
Rucola'yı seviyorum. Mozzarella, roka, diğer peynir çeşitleri.
Evet. Ben ben bugün burada bir de tatlı olarak tiramisu deneyeceğim. Çünkü burası da bir İtalyan restoran olduğu için tiramisu
Hı.
deneyeceğiz. Battı balık yan girer.
Hmm, sufle de var.
Tamam.
Sıkıntı yok. Anne. Sen burayı daha önce biliyorsun.
Tamam da. Evet.
Geldin. Pizzaların fiyatları çok pahalı değil. Ama burası elit bir yer.
Ama pizzayı ama pizzayı sen seç. Çünkü
Tamam. Pizzayı ben seçeceğim. Ben diyorum ki bak. Bir tane rucola söyleyelim. Bence rucola. Bir de
o büyüklerden mi gelecek?
anne bak. Ve vegetarian, tamam mı bak?
Kocaman mı gelecek öyle?
Vegetarian, mozzarella, e, mangal sebzeleri, taze mantar, rucola ve knavla yani sarımsak. Bir tanesi yarısını bunu söyleyelim. Yarısını da margarita söyleyelim.
Tamam.
Ne diyorsun?
Tamam onu. O büyük büyük gelmeyecek değil mi?
Büyük gelecek. Biz seninle beraber yiyeceğiz.
Büyük gelecek.
Ha, tamam.
Ya ben acıktım zaten.
Ya sadece domates sosumuz fazlası sanırım.
Güzel. Çok.
Sen beni bir yere götürmüştün ya, dört peynirli pizzaya gittim.
Evet. Kapına
Orada pizza çok iyi.
Oo.
Güzel yapıldı.
Gittiğimizde yiyebiliriz.
Evet.
Hı hı.
Çok güzel.
Puanı kaç anne?
Bunu artık bir bilemem.
Yüz. Hı, on.
Gaza geldi şu an.
Yani on, on az gelir yani.
O kadar.
Tabii ki.
Abi
Geldiğimizde ben
Vereyim mi?
kessene.
Diğerlerine göre bu çok iyi bence.
Tabii ki.
Tamam bak.
Şimdi onlara on verdiysem buna nasıl on verebilirim? Çünkü
Fiyat olarak da çok uçurum var aralarında.
tabii.
Bu dilimli pizzadaki fiyatla neredeyse şey yani.
Bir pizzanın bu. Evet, evet.
Aynıya geliyor yani.
Tam olarak aynı zaten bu pizza. Bir kere, bir kere şöyle bir durum var. İnsan gözünde doyuyor çok büyük olması. Burada şey asla yadırganmıyor yani paket. Herkes paket yapmış, anladın mı?
Biraz önce
Hı.
Çekemedim şunu. Çok güzel görünüyor aslında ama fotoğrafta hiç güzel görünmüyor.
fotoğrafta da
Arkadaşlar size de yemekler nasip olsun. İnşallah iftardan önce izlemiyorsunuzdur. Ne diyeyim? <laughs> Videoda boğulmam yok mu?
Ya boğuluyor musun?
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Boğazımda kaldı. Millet izlemeden şey oldu. <laughs>
Boğazına kalsın dediler galiba.
Bir taraftan ben, beni alıyor.
Merhabalar.
Hemen beni alıyor oradan hemen.
Evet, seni çeksin işte anne. Bu konunun içeriği sensin zaten.
Hı. Tamam.
Senin için geldik buralar, bu masraflara yapılıyor.
Annem babana sorunu sor.
Ya, Romanya'da asgari ücret ne kadar biliyor musun?
Ya dört yüz euro ya beş yüz.
Kiralar ne kadar?
Vallahi kiralardan haberim yok.
Ortalama sence? Var mı bir tahmin?
Ortalama iki yüz euro falan. iki yüz iki yüz elli euro.
iki yüz euro. Merkezde mi yoksa köyde falan mı?
Merkezlerde.
Merkezde.
Ama orada ley var.
Ama
Lei.
Euro yok.
euroya, ben euroya olarak çeviriyorum. Dolar, dolar.
Ama şimdi beş yüz euro ise örnek veriyorum.
bir euro kaç lei? Öyle sor.
Bir euro kaç lei? Ya ben bir sene oldu geleli, bilmiyorum ki şimdi ne kadar.
Abi şuradan iki dakika baksana.
Bakayım bir.
Mesela, mesela şey, geçen sene ben gittiğimde yüz euro bozuyordum, dört yüz lei para alıyordum. dört yüz lei.
Evet. bir euro dört nokta doksan yedi lei. Bence fena değil.
Bayağı iyi.
Fena değil yani.
Romanya aslında yaşanabilir yer yani.
Ama ama pahalı.
Euro'ya göre.
Şeyler pahalı.
Yiyecekler falan mı pahalı?
Tabii yiyecek, kıyafet, kıyafet aşırı pahalı.
Tamam ama
Fakirlik çok var mı?
Aşırı fazla.
Ha?
Fazla, fazla.
Romanya'da.
Tabii ki.
Hastane hizmetleri falan nasıl?
Hastane?
Ha. Yani has, hastane hasta olduğunda, ateşin çıktı ya da bir şey oldu.
Hastane çok zor. Çok zor.
Nasıl yapıyorsun? Sistem nasıl ilerliyor?
Hiçbir sistem yok. Sıfır.
Sistem yok. Annem o, bizim Romanya vatandaşları şey diyor,
Köye gidiyorsun.
birazdan iptal olacak gibi geliyor.
iptal oluyor.
<laughs> Biraz daha konuşursanız, biraz daha kötülerseniz Romanya'ya
<laughs>
Oğlum köye, köye.
gitmeyeceğiz. Kayıttayız. Yani biraz önce
Şimdi arkadaşlar ben tuvalete gittim. <coughs> Tiramisu söyledim. Tiramisu gördüğünüz gibi böyle bir şey. Fiyatı ne kadar bilmiyorum. Annem tiramisu'ya çökmüş.
sekiz euro bu arada.
Çekmiş. Ne kadar?
burada birazcık ısırılmış.
İyiymiş bu arada fiyatı. Ne kadar? sekiz mi?
sekiz euro sonra şu haline bakar mısın abi?
Anne sekiz euronun iki eurosunu iki eurosunu sen veriyorsun.
Nereden biliyorsun sekiz euro? Evet tamam, nereden biliyorsun sekiz euro olduğunu?
<laughs> Tuana söyledi.
Nereden?
Tadına bakacağım. Siz de bakın arkadaşlar.
Ne? Ama gerçekten çok güzel.
Hepimiz yiyelim hadi.
Teşekkür ederim.
Dayanamadım görünce.
Şu güzelliğe bak bak.
Dayanamadım görünce derken şunu çeker misin?
Şey, şey yapmayacak, yemeyecektim ama dayanamadım. Çok güzeldi.
Oo, bunu yiyin, deneyin.
Ay birazcık daha yiyeyim.
Yiyin.
Gerçekten çok güzel.
Kesmeyeceğim parasını. Şaka lan mı? Yiyebilirsin.
Bir tat, tat. Sadece tat.
Bugün yedik, içtik.
Yine puanı kaç?
Bugün için hani bugüne ne veriyorsun?
Türkiye'den gelmene değmiş mi?
Şurayı çekemedim.
Değdi tabii ki ama onun üzerinde vermem lazım bunu. Baya bir yüksek.
Bu kadar iyiydi. Burası için demiyorum, genel gün olarak.
Ha, gün olarak da çok güzeldi hepsi.
Her şey güzel mi?
dokuz buçuk. Yağmurda yürüme haricinde annen için.
Yok. O da hoş. Ne yapacak bir şey yok. <laughs> Ne yapalım?
Bence güzel bir gündü arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz?
İyiydi.
O kadar iyiydi.
Güzeldi gayet. Ben sadece fotoğrafı yedim.
Evet. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen bir abone olup like atın. Bir de yorum atarsanız sevinirim. Çünkü bana bir teşvik oluyor. Abone olmanız benim için önemli. Evet arkadaşlar,
Bak.
İş yine.
hesap şu an bahşiş verdim, üç euro verdim.
Ha.
Usullendir.
İyi para. İyi para ütüyor.
Ama zorunda bırakıyor değil mi?
Usullendir yani.
Orada bahşiş vermek istiyor musun diye bir seçenek çıkıyor.
Ama şöyle bir şey var, çıkıyor orada.
Vermeyebilirsin.
yüzde sekiz, yüzde beş, yüzde on. Bir de başka seçenek, hani kendi elinle gir fiyatı ya da vermeden geç diye bir seçenek geliyor önüne. Öyle, öyle bir sayfayı atlıyorsun ve orada bırakıyorsun bahşişi. elli beş euro on sent. Burası. Bence iki kocaman pizza, içeceklerimiz ve tiramisu elli beş euro dört kişi için.
Ya şöyle şöyle düşün.
Ve pizza yiyemedik, pizza paket yaptım.
Ee, yani küçüğe vurursan dört tane küçük pizza, orta boy veya küçük pizzaymış gibi bir şey oluyorsun büyüklüğünde.
Aynen. Çok iyi.
Evet ama yani tadı güzel, tadı farklı, şekli farklı. Bence güzeldi. Her şey her şey güzeldi.
Çok iyi.
Videoyu kapatıyoruz anne. Videoyu kapatmadan önce söyleyeceğim istediğim son bir şey var.
Tamam. Bir daha geleceğim zaman görüşmek üzere.
Bir daha gelene kadar video yok arkadaşlar.
Bir daha gelene kadar videoyu paylaşmıyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ciao.